Ey rahmeti bol, bağışlaması yüce olan Rabbimiz! Bazı müminler cennete hasret yaşar. Bazı müminler de vardır ki cennet onları hasretle bekler. Cennetin hasretle beklediği müminlerden bizleri de eyle Allah'ım. Boynu bükülen, sana yalvaran dilleri ne olur boş çevirme. Bizi dostlarına dost, düşmanlarına düşman olanlardan, sabreden ve şükredenlerden eyle. İşinde sebat eden, nimetine şükreden, ibadetini güzel yapan, doğru konuşanlardan eyle bizi. Ey ilahi, şu sonsuz merhamet ve rahmet deryasından bir damla da olsa nasiplenen kullarından eyle bizi. O büyük İslam dininin yolundan ayırma. Günahlarımızın hepsini, küçüğünü ve büyüğünü, ilkini ve sonunu, gizlisini ve aşikarını bağışla. Kurumuş kütüğe bile nice çiçekler bahşeden yüce Rabbimiz, kuruyan yüreklerimizi rahmet yağmurlarıyla yeşert Allah'ım. Sen ki imkansızı mümkün kılansın, darda koyma bizi, dara düştüğümüzde de şükredenlerden eyle bizi. Dünyada ve ahirette iyi hal ver, bizi ateşin azabından koru. Ey yüceler yücesi, senin rahmetini umuyoruz. Bizi göz açıp kapayıncaya kadar da olsa nefsimizle baş başa bırakma. Halimizi tümüyle düzelt. Senden başka ilah yoktur Allah'ım. Kalbimiz iman ile, gönlümüz İslam ile, dilimiz Kur'an ile, kulağımız ezan ile, gözümüz nur ile dolsun. Şu hayatta attığımız her adımın hayırlısını, içmiş olduğumuz bir yudum suyun helalini, yemiş olduğumuz her lokmanın alın teriyle kazanılmış helal olanını nasip eyle. Her nefesin hayırlısını, ölmeden önce tövbeyi, ahirette cennetini, cennetinde cemalini görmeyi bizlere nasip eyle. Evlerimizi aşsız, kalplerimizi sevgisiz, dillerimizi duasız bırakma. Evlatlarımızı hayırlı eyle. Bedenimizi sağlıklı, işlerimizi kazançlı, güzel yaşayan ve huzura varan kullarından eyle. Ya Mevlam, yavrularımızı her türlü kötülükten, kötülerden, kötü anlayıştan muhafaza buyur. Onlara Müslümanca bakış ve duruş, düşünüş, tutum, davranış, şuur, razı olduğun makbul ameller nasip eyle.
Kendine kul, Resulüne ümmet eyle. Anne ve babaya, tüm ümmet-i Muhammed'e iyilik yapma ve hayırlı olma gibi güzel huylar nasip eyle. Amin.